Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bu amına kodumun oyununun ikinci, evet ikinci, daha amına koyayım niye bu kadar düşündüm ki? İkinci bölümü ne çekiyorum? Şu an 31 FPS alıyorum, çok güzel. Amına koyayım gece sikeyim böyle işi. Işıklar da kapalı, her bokum yok. <laughs> Başlıyorum. En son bir tane yavşağın elinde şey vardı, böyle kelepçelenmişti. İşte orada kalmıştık. Birisi işte burası güvenli falan filan diye bağırıyordu falan filan. Evet. Bura nere lan? He tamam hatırladım. Kasma lan. Niye kasıyorsun lan? Yavşak niye kasıyor lan?
I think it's safe.
Amcık.
Can you climb up?
Oğlum kasma lan.
Over! I just have to lock the...
Niye kasıyor lan harbi?
There. I'm coming! Hold on!
Bağırma be amcık. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Bekle, geliyorum. Tamam. Tamam değil. Ananı. Tamam değil. Atladım mı ben şu an? Atladım. Tamam. O siktir, bir şey oluyor sanki. Oh shit. Bizim adam delirdiğine göre kesin bir bokum var. Burada var ya, kesin bir şey olacak. Aha biliyordum. Shit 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 shit. Çok kötü şeyler oluyor. Da bu amına kodumun oyunu niye kas? Tamam lan. Artık ol yani. 70 FPS alıyordum. 30 FPS oldu amına koyayım. Ne yarrağım olduysa. Biraz daha kısayım lan. Hala bir boklar var. Hay sikeyim böyle işi ya. VCNC de etkin değil ki. Niye böyle lan? Evet. Artık ol lan. Niye olmuyor lan? Oğlum 70 FPS alıyordu amına kodumun şeyi. Sen bir geç git. Bir bekleyeyim şunu. Nerede bu ya? Geliyor, geliyor. Müziklerden anlaşılacağı üzere. Hadi. Oo siktir.
Hadi oğlum hadi. Bir çalıştırıyor ha. Arada da şeyi veriyor ha. İnceyi veriyor amcık. Hadi oğlum ya, çıkıp şimdi seninle yüzleşeceğim amına koyayım. Onu mu istiyorsun? Yemiyor gerçi de. Aha. Brrr. Hadi ya. Amına koyayım, gece zaten korkuyorum yavşak. Biraz yaklaşıp. Ananı sikeyim. Neredesin sen abi? Geri zekalı, geri zekalı orospu. Sen niye orada bekliyorsun? Eşrefine sıçtı. Hadi! Açtırma lan benim ağzımı. Senin sıfatını sikeyim. Amını yurdu. Aa, anasını siktiğim manyağı. Senin o tipini siker, sonra bıyıklarını sikerim. Ananı sikeyim! Senin fitlerini sikeyim. Amını siktiğimin oğlu seni. Yoğurtlayam yoğurtlayam sikerim senin ananın amını. Kapa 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 kapa. Ananı sikeyim. Ananı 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 ananın amı. Ananın amı ananın amı ananın amı ananın amı ananın amı. Ananı hayır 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 hayır. Ananı sikeyim. Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Nereden? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananın amı. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Eşrefine sıçayım senin. Ananı sikeyim. Hayır. Hayır. Ananı sikeyim. Bu kadar aksiyon çok fazla lan. La bırak, yüzleşeceğim amına koyayım. Neredesin sen? Amcık. Yarrak kafalı seni. Anasının ruhunu siktiğim. Ah vuracak ya amına koyayım. Koş ya, koş abi ya. Böyle yapacaksan amına koyayım. Neredesin? Amına koyayım, yolu da bulamıyorum ki. Sikim böyle işi ya. Dolandıracağız, ne yapacağız? Dolandıracağız ibneyi. Oo abi ya, hile yapıyor. Ananın anasını sikeyim. Ananın anasını sikeyim. Yandan gelirsen senin ananın amının yurdunu sikerim. Kaybetti beni mal. Mal, mal oğlu mal beni kaybetti de ben önüne çıkarsam var ya çok pis küfür ederim.
Gir. Ha siktir. Hayır. Ananı sikeyim. Hayır. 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 Ananı sikeyim. Yatağın altına bakıyor. Hayır. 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 Oh. Hayır. Vay yavşak, yatağa bakıyor ya. Anası, anneannesinin ruhunu siktiğimin çocuğu. Hayır. Ya gene geliyor ya. Ananı sikeyim. Neredesin? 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 Gel gel gel. Amcık öğrendim öğrendim öğrendim. Ananın amı öğrendim. Sen şimdi yarrağımı ile yaparsın buradan. Orospu çocuğu. Göt veren piçin evladı. Senin ananı sikeyim. Bir kurtulamadım zaten şuradan. Anasını sikeyim. Ölsem mi ne yapsam? Geç şuradan geç. Kapat amına koyayım. Ananın amını sikeyim. Nereden gideceğim? Amını sikeyim. Gideceğim yerde bulamıyorum ki. Amına kodumun oyunu. Al vur öldür amını sikeyim ya. Al amına koyayım ya. Al ya. Al amına koyayım ya. Sikim böyle iş amını sikeyim. Bir yer bulamadım amına kodumun yerini ya. Sikeceğim amına koyayım. Ağır bağlattı şu an beni, küfür ediyorum. Senin küfür ettiğin günahlar kadar sana girsin. Amına koydum onu. Bulamadım yeri ya. Of. Ya kim konuşuyor lan? Kim güvenli diyor?
Can you climb up?
Beni kandıran adamın amına koyayım. Of, beni burada bağırttırıyor amına koyayım. Bir de gece gece korkuyorum. Çok korkuyorum ya. Orospu çocuğu oradan çıkacak şimdi. Bilmiyorum ben sanki. Hemen yüzleşsem mi ne yapsam? Ananı sikeyim. Öyle bir baktın ki amına koyayım. I have to feed. Seni var ya besleyecek olan adamın anasını avradını sikeyim. Orospu çocuğu. Bir de beni besle diyor ya. Açım diyor bir de orospu çocuğu. O kadar adamın kalbini, beynini, her yerini siktin yedin. Daha hala açım mı diyorsun ibne? Senin açlığını siker ağzına sikim sokarım. Oo görmedi. Allah'tan. Bak şimdi ne yapacağız? Ananı sikim ya. Nerede de bilmiyorum ki ya. Birinci kapıdan gireyim. Anasını sikeyim. Birinci kapıdan gireyim. Amına koydum o birinci kapısından gireyim ben. Sen ama ilk önce iyice, iyicene bir siktir git abi. İyicene, iyicene. Gördüm. Gördüm. Aç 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 aç. Kapa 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 kapa. Aferin oğluma. Buraya geldim. Bura değil. Bura değilse abi. Burada, bura mı acaba? Nasıl bir şey ya?
Oo, sen yavaş kapa, yavaş kapa, ananı sikeyim seni. Buram abi. Abi burada değil ki ya. Abi neresi? Oğlum ne güzel sakin sakin geldim. Beni yakalatacaksınız değil mi illa orospu çocukları? Nerede abi? Burada değil, karşısı da değil. Bir gir içine gir. Yakalanacağım amına koyayım. Bir şey var mı? Of. Ha geldi. Oha! Ananı sikim ya! Beni nereden görüyorsun sen? Al amına sikim. Senin açacağın kapıyı sikeyim. Yani niye bu kadar yavaş açıyorsun ki? Kamera efektimizi sikeyim ya. Bu bölüm böyle giderse ben sikerim böyle işi ya. Zaten amına koyayım 31 FPS alıyorum. Nasıl bir cüniplik amına koyayım. Of. 70 FPS alan bilgisayar 30 FPS'ye nasıl düşer lan?
Can you climb up?
Ya siktir sus amına kodumun oğlu ya.
I just have to lock the...
Of. Senin gibi sakallı adamı sikeyim. Senin açlığını sikeyim. Of bulamadım ya. Senin var ya o elindeki testereyi sana sokar götüne sokarım orospu çocuğu. Hadi! Hayır oldum ya. Hadi! Bu ne? Bu ne lan? Belki buradanmış. Oh shit. Oh shit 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 shit. Baştaki adam aklıma geldi. Shit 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 diyordu ya. Amını sikeyim ne oğlum. Anan avradını sikeyim. Arkana bakma bir orospu çocuğu. Git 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 git. Siktir git. Siktir git amına kodumunu. Amına kodumun oğlu. Buralardan gidiliyor mu abi? Buralardan da gidilmiyor. Abi buralardan da gidilmiyor. Nereden gidiliyor? Ananı sikeyim. Nereden gidiliyor? Abi buradan gitsem olmuyor. Buradan buradan. Üstten bir yerden mi çıkacağım abi? Yok. Bunu aç bakayım. Buradan mı gideceğim abi? Mal evlat sen niye öyle duruyorsun? Geldi orospu çocuğu ya. Abi buradan da bir yere gidilmiyor ki. Aha buradan. Kalk koş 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 koş. Ananı sikeyim. Oo, ne korktum biliyor musun? Ana! Ananı sikeyim. Aa, ananı sikeyim ne korktum lan.
Kes amına kodumun oğlu, kes. Diğer adam nerede lan? Aha. Aa, anahtar. Ha, bataryaymış. Anahtar burada zaten. Var ya ben bu ibneye güvenmiyorum. Ben bu ibneye güvenmiyorum. Aa, adamı katlettikleri yer değil mi? Aa, bu değil. Secret mikret. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kapıyı aç abi. Bu ne? Aha anahtar. Aha buldum. Aha da buldum. Vallahi buldum. Bir şey falan önüme çıkarsa onların anasını sikerim. Seni ben buraya kilitleyeyim abi. Bir kere daha yapmıştım ben sanki birisine böyle. Ananı. Anneanne. Anneanneni. Babaanneni. Senin babaanneni siksinler. Burada mı ki o herif? Böyle sesler geliyor ama. Cins cins sesler geliyor, anasını sikeyim. Ha siktir bok. Abi koş. Koş abi koş. Koş direkt. Geliyor ya. Neredesin sen ya? Lan seni siktir et amına koyayım. Ben buradan çıkacağım, yoluma bakacağım. Koş. Aferin oğluma be. Aferin be. Siktir git amına kodumun da. Aa, kapı açıkken. Beyler bug'u gördünüz mü? Ana buga bak lan. Ha, bug'u gördün mü? Mal oğlum mal şey oldu. Kapıdan gel. Neyse biz açalım. Devam edelim. Ananı sikeyim, çok korkuyorum. Ananı sikeyim. Babaanneni sikeyim. Oo shit, bu ne lan? Ben böyleyken daha az korkuyorum. Oo, buradan çıkabilir. Abi buradan çıkabilir. Ananı sikeyim, uzak dur. Bak o adam oradan geldiyse bizim yolumuzu kesecek değil mi? Yavşak ya. Abi ben neden bu kadar zekiyim ya? Çok zekiyim, keşke ölsem. Bak kapı zorluyor. Kapa, kapa. Amına kodumun kapa. Aa, bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Aa, fırın yandı lan. Ana çok güzel. Çok tatlı. Yan. Sen de yan. Baba çok güzel lan, çok seviyorum. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Dedim değil mi var ya, orospunun oğlu çıkacak dedim değil mi? Anasını, sakalını, sapını, eşrefine sıçtığımın evladı. Hadi senin babaannenin sülalesini sikeyim. Hadi. Hadi. Ne yapacaksın? Oo yakıyor. Piç bir de beni yakıyor. Bir de benim yaktığım fırına beni atıyor lan. Nasıl çıkacağım? Ananı sikeyim. Nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım? Ananı sikeyim. Aha. Aha. Hadi. Kır oğlum kır. Yanacaksın ananı sikeyim, yanacaksın. Yanacaksın yanacaksın. Koş. Hadi lan. Hadi yanıyorsun lan, yanıyorsun. Ha, aferin. Aferin. İyi aferin. Geliyor mu şimdi bu? Adam nasıl bir delisin ama. Hala benim diye bağırıyor.
Buradan gelebilir mi? Ha, gidemiyoruz. Onu anladım. Gidecektim yoksa. Ve adam bizim yani boşa boşa bu kadar zarar gördük şimdi yani. Ne? Mantığını tövbe estağfurullah. Açma be. Bu neymiş? Pil mi var burada? Abi pil mi var? Yani yarrak gibi yerlere dalıyorum ama. Affedin beni yani. Yarrak gibi yerlere dalıyorum ama. Pil sevdasıyla. Ne var abi burada? Ne bu? Ne yarrağım var burada? Bunlardan biri açılıyor mu yoksa? O adam mı geliyor lan? Burada ne var? Abi burada bir şey çıkmasın ya. Aa, exit. Belki açılır lan. Anasını sikeyim. Açılır mı ki? Ben böyle bağlan umutlandığım şeyi sikeyim. Aha. Dosya. Tap de bakayım. In the cannibal. Ya amına koyayım. Çeviremiyorum. Çeviremiyorum ki. Don't ask to see Body Lisa. Ben ya oha, Murkoff'un harbi. Oğlum bunun Türkçesi çıksın ya. Türkçesi çıksa rahatlarım. Neyse gidelim. Hadi abisi. Anahtarı bulduyduk. Tamam. Anahtarı bulduk. Tamam yani tek. Oh shit. Oh shit. Buradan geçelim. Aa dur. Kapıyı kapat. Bu ibne buradan gelir. Kapım yok. Anasını. Nikah. Geç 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 geç. Hadi be. Hadi oğlum be. Oğlum oyun bitsin la. Hadi ya. Oğlum oyun bitsin olsun gitsin ya. Beni böyle zora sokmayın. Amınızı sikeyim. Aa buraya mı zıplayacağım? Zıpla lan. Nasıl zıplayacağım? Ha burada. Mantıklı. Mal ya. Abi mal mısın sen? Olduğu yerde düşüyor ya. Oo, biraz zor. Burada bir şey çıkabilir. Ne çıkacak acaba? Kesin ya. Kesin abi. Bu adam mı canlanacak? Ne olacak amına koyayım? He. Babalara geldik. Aha. Walrider mı? Geç abi ya. Oo. Ben niye geldim amına buraya? Ha. Oh shit. Kesin. Ay seçim. Oo buraya gitmeyeyim. Burada yer bakımı olabilir. Bura açılmıyor mu? Tüh! Amına kodumun yeri. Devam edeceğim belki. Devam etmelik yer bırakmamışlar. Oğlum nasıl bir yavşaksınız lan? O kadar ayrıntıya düşünüyorsunuz da buradan bir kat çıkamadınız mı? Ha, buraymış.
Ananı. Abi çok korkuyor. Abi şuna bak ya. Abi şuna bak amına koyayım. Ananı gölgemden korktum amına koyayım. Buradan bir şey çıkarsa ben onu sikerim. Buradan bir şey mi olacak? Abi nasıl korkuyorum biliyor musun şu an? Hadi la bölümü burada bitiriyorum. Heyecanlı olsun. Değil mi? Heyecanlı olsun. Hadi. Hadi ben gittim. Hadi görüşürüz. Hadi. Hadi. Bir şey gelmesin la başımıza. Oğlum ama var ya o adamı çok pis sövdüm ya. Çok küfür ettim adama. Gece gece amına komşularla şimdi başım belaya girecek. Neyse hadi görüşürüz. Hadi gittim ben.